Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Geç çekiyorum şu an. Ya geç değil de her gün sabah erken çekiyorum. Bugün ise birazcık gecikebilir. Niye? 4 video falan çektim ve onlar geri kalan şeyde arkadaşlar hafıza yani belki yetmeyebilirdi diye onların yüklenmesini bekledim. Bu arada Shader'da oynuyorum. Ve arkadaşlar ben video son şeyden video çekmeden oynadım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar işte odun topladım, şeker kamışı topladım ve kum. Çünkü şeker kamışı ile pasta yapacağım. Tabi illa pasta şeker kamışı şekerden olmuyor. Olmadığı için şey yapacağım arkadaşlar. Bir de hayvan avladım. Şimdi arkadaşlar göstereyim ben. Çünkü etim az kalmıştı. Bakın 17 tane, yani gördüğünüz gibi 4 tane, 7 tane tavuk ve 11 tane de çiğ koyun eti buldum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorduk. Ezan okunuyor şu anda. Aziz Allah. Şimdi o yüzden birazcık sessiz konuşmaya özen göstereceğim. Ama güzel bir şeydir ya. Harbiden çok beğendim ben bu şeyleri. Şunu bir açalım. Ki yani ne kadar ölsem ki inventör açık diye arkadaşlar rahatım. Bence siz de bunu indirin. Çünkü arkadaşlar bayağı. Bu arada burası da bayağı da bir maden dolup taşıyor. Bir girelim mi? Demir var. Demir mi varsa? Alalım yani. Hiç yoktan iyidir.
Arkadaşlar bu son 2 gündür veya 3 gündür madene girmiyorum. Zaten madene fazla ihtiyaç yok. Şimdi arkadaşlar şeker kamışını arayacağız bu bölümde. Bir bakalım. Zaten şurada ben buldum gördüğünüz gibi. Crafting table var. Şöyle falan gidelim. Madenlerimize. Orada bir tane, iki tane var. Şuradan bir şey yapalım. Bu arada arkadaşlar 21 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Abone olanların kanalına ben abone oluyorum. Hatta bir videomda göstereceğim kimlere abone olduğumu. Bu da bir kanıtı belki olmuş olur. Bu arada öleceğim. Lan hiç mi yemek almamışım? Tüh. Şuradan bir hoppala az kalsın ölecektik tabi. Güzel şeydir pek de. Şey ama birazcık ışıklar şey. Neyse. Hiç yok şimdi bir tekler kalsın şimdilik. Domuzları yiyelim. Hadi. 2 tane kömür yeter mi? 5 tane yapalım. Hadi yahu. 5 dakika olmuş. 6 dakikaya geliyor. Yani az kaldı. Gördüğünüz gibi birisi büyümüş. Bunlar tam büyüdüğünde arkadaşlar şey yapacağım. Olur mu?
Bunları alalım. Yeter, yeter, yeter. Hepsini birden şey yapmaya gerek yok. Şimdi sadece şey olsun diye arkadaşlar yapıyorum. İlk de Toolbox'ta oynuyorum arkadaşlar çünkü uçabiliyoruz. İşte burada dünya ayarları falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Yani öyle böyle değil. Ben çok beğendim. Şuraya bir bakalım. Burası değil mi? Evet. Burası tamam, boş. Şimdi heh, tamam. İskeletler var ya. Sonra da bakarız. Bu arada burada bir demir. Alırım yani. Bulduğumuz alırım arkadaşlar. Çünkü belki demirimiz bitebilir. Gerçi çok var da demir. Hadi neyse. Neyse. Akşam olmaya başladı. Ben direkt teleport. Tamam. Şuraya yat. Şunları da kıralım. Creeper var. Çıkmayayım çünkü şey falan yapabilir. De. Sanırım altta. Şimdi arkadaşlar diğer ki ve ondan sonraki bölümlerde şey yapabilirim. Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şurayı büyüteceğiz. Ben kum toplamıştım. Şunun yerine olabilir. Koyalım bakalım. Şimdi şurayı, aslında şurayı kırıp şey yapmam lazım. Tamam.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuraya böyle yapayım ya. Şimdi şunu yapmamışım. Onlar zaten o burada da bayağı bir birikmişler. Hay, ben ne yaptım ya? Tamamdır. Uf, bugün şaşırdım ben ya. Bu arada şuraya şimdilik şu anda şey yapıyorum arkadaşlar. Yoksa ben şey almak için tarlayı diğer bölümlerde de yapabilirim. Şöyle. Şimdi. Ha, burada oluyor da ben şey yapmak istiyorum. Ya da başka bir yol olabilir mi? Bu arada 10 dakika oldu ya. Ne çabuk. Neyse şimdi şunu tahtam gittim arkadaşlar tahta şeyine falan tahta topladım. Şöyle 5-10 dakika tane yeter. 57 oldu. Değil mi? Evet, şunu da. Tamamdır şimdilik. Zaten çirkin görükse de fazla önemsemiyorum, kötü görükse de. Bu bölümde yetiştiremem de diğer bölümlerde yetiştirebilirim. Bu bölüm birazcık daha serbest takıldık. Şimdi ben ne alacağım? Tamam. Böyle gereksiz şeyler yapmıştım. Ha şu.
Dördünü alalım. Gerek yok diğerlerine. Bu arada arkadaşlar şuraya da bir yapalım. Koyalım. Başka yok. Da yok varmış. Koyalım bunu da, ne olur ne olmaz. Şimdi gereksiz eşyalarımız çok var. Şimdi şunu koy. Şunları koy. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu koy. Şimdilik gerek yok. Bu kalsın. Şunu koy. Şu zaten bitti. Tamam. Böyle tamam. Böyle iyi. 13 dakika oldu ya. <clears throat> Şimdilik şuna bir olsun. Vay, hepsi de geldi bu arada. Ne? Ha tamam, ne? Şöyle olacak. Daha yok. Şunu alalım. Şöyle biraz gelsin buralara falan. 14 dakika olmuş arkadaşlar. O zaman videoyu burada bitirelim. Daha çok Minecraft gelmesini istiyorsanız likelamayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bay bay.